Adam olana notunu, öküz olana otunu veririm. Sıkıntı yok. Tırvırı, fassa fisso, harra hurro, vırro bırro. Bitti. Arkadaşlar merhaba. Bu hafta ne oldu? Başlığımız bu biliyorsunuz. Programımızın ismi Bu Hafta Ne Oldu? Bu hafta ne oldu? Bu hafta ünlü bir köşe yazarımız bir yazı yazdı. Ve bu yazı bana göre iletişim fakültelerinde okutulması gereken bir yazı. O kadar ders niteliğinde bir yazı ki e, bence okumamız gerekir. O yüzden hemen hızlı bir şekilde kimden bahsettiğimi açınca göreceksiniz. Evet. Evet, şu anda benim yazımdan bahsetmiyoruz yani. Benim yazım bahsedeceğim kişinin yazısından daha az kalibrede bir yazı diyelim. Ben Aysun Hoca'nın Keşke Dediği Gazeteciler başlıklı bir yazı yazmıştım. Şu anda görüyorsunuz. Muhtemelen bu yazıyı okuyanlar hatırlar. Okumayanlara da bu videonun altında linkini bırakacağım. Bunu okuduktan sonra da şu anda diyeceğim ünlü gazetecinin iletişim fakültelerinde ders niteliğinde olan e, yazısının linkini de koyacağım. Ama meraklandınız biliyorum ama geçiyoruz. Evet, Ali Aladağ abimiz. Ali Aladağ e, kırk yılını devirmiş gazeteci, köşe yazarı. Genelde gözlükle poz vermeyi seviyor. Ve kendine has bir stili var. O yüzden dedim bunun Ali Bey'in e, iletişim fakültelerinde e, bazı yazılarını, hatta bütün yazılarını da diyebiliriz, okutulması gerekir. Buradan İ Üniversitesi'ne ben sesleniyorum. Lütfen bu yazıları okutun. Şimdi adam olana notunu, öküz olana otunu veririm. Sıkıntı yok. üç nokta. Ali Aladağ beş nokta, Malatya Olay dört nokta, günün yazısı üç nokta. Yazıya başlıyoruz anladığınız üzere. beş nokta, dört nokta, üç nokta. Başlığa bakıp diyeceksiniz ki üç nokta, öküz çok, dört nokta, sahiden o kadar çok öküz var ki üç nokta. Ben de diyorum ki üç nokta, siz de öküzlere otunu verin. üç nokta, otsuz kalmasınlar. üç nokta.
Biliyorum anlamadınız. Ali abi yapıyor böyle şeyler. Aşağı inelim. Spottur çünkü. Yani spot'tan bir şey anlamayabiliriz. Merak uyandırıyor. Adam olana notunu, öküz olana otunu veririm. Sıkıntı yok. Üç nokta. Üç nokta. Üç nokta. Bu ne? Üç nokta işe yarıyor mu? Denilen tipler vardır. Üç nokta. Yüzüne tükürürsün. Ya Rabbi şükür yağmur yağıyor der. Üç nokta. Neyse noktaları geçelim. Zaten anlaşılmayan bir yazı yazmış. Bir de yazıyı daha çok bir anlaşılmaz bir hale getirmeyelim. Yazıyı anlamaya çalışalım. Amacımız bu. Bu ne? İşe yarıyor mu? Denilen tipler vardır. Yüzüne tükürürsün ya Rabbi şükür yağmur yağıyor der. Kendisini amaçsız hisseden birilerine bakın ben de varım dedirtmek için debelenen ve ayak altında toz toprakla baş başa kalan zurnanın zırt yani son deliği daha olamayanlar. Hani bak bir yazıda giriş nasıl olmalı, girizgah nasıl yapılmalı değil mi? Yani bu bir giriş mi, çıkış mı, gelişme mi bilemiyoruz. Devam edelim. Kuru fasulye gibi kendini nimetten sayılması uğruna zaman tüketenler, zaman tüketenler her devirde vardı. Bu devirde de sayılar hayli arttı da. Onları gala almıyorum. Pardon. Tekrar ediyorum. Onları gala alan yok. Onlara söylenecek çok bazı sözleri aktarayım. Herhalde burada kiminle, hangi gazeteciyle ilgili ya da hangi konuyla ilgili bahsettiğini alacağız. Çünkü diyor ki onları gala alan yok, onlara söylenecek çok bazı sözleri aktarayım. Çok bazı sözleri aktarayım. Çok bazı. Körden değil, nankörden, yüzsüzden değil, iki yüzlüden, tipi bozuktan değil, sütü bozuktan korkacaksın. Ali abi kamyoncu olsa derim ki vallahi kamyon arkasına güzel yazılar yazıyor. Ama bunu malatya olay nokta com'da yazmış. Ve yıllardır bu şekilde yazıyor Ali abi, kusura bakmasın. Ama bak körden değil üç nokta, nankörden üç nokta, yüzsüzden değil üç nokta, iki yüzlüden üç nokta, tipi bozuktan değil dört nokta, sütü bozuktan korkacaksın üç nokta. Demişler ki senin bu ay üç nokta kotan dolacak. Ne kadar kullanırsan kullan. Neyse devam edelim.
Öyle ya. Neyse üç nokta demeyeyim ya. Öyle ya. Ben durayım. Dürüstlük pahalı bir mülktür. Duruyorum. Ucuz insanlar da bulunmaz. Ben duruyorum. Keşke insanlarda araba gibi olsaydı. Tanımadan önce usta bir bak hele şunun arızası var mı deseydi. Ya Ali abi sen ne diyorsun Allah'ını seversen? Ağacın çürüğü özünden, insanın çürüğü sözünden belli olur. <laughs> Üç nokta. Ha bir de kahpeliğin okulu yok ama mezunu çok. Ya yemin ederim müthiş kamyoncu arka sözü ya. Ya tam yani şimdi aklıma biri geldi söylemeyeyim ama Ali abi vallahi müthiş kamyon arkası sözler. Ağacın çürüğü özünden, insanın çürüğü sözünden belli olur. Ha bir de kahpeliğin okulu yok ama mezunu çok. Ben onlara evet bir dakika. Biz Ali abi tanımlarken Ali abinin en son en çok kullandığı cümlelerine geliyoruz. Ha bir de şurayı bir göstereyim ki pardon. Ben onlara üç nokta diyor. Ondan sonra burada arkadaşlar fasa fiso tri viri diyorum. Fasa fiso tri viri diyor. Çukurdan çeker üste alırsın. Ya şimdi arkadaşlar biliyorum. Sen niye bunu okuyorsun? Sabahtan beri bir şey anlamadık. Tamam da yani ben şimdi baştan mı alayım? Neyse hızlı bir şekilde baştan alayım. Belki biz anlamadık ya. Ali abi suçlamayalım. Adam olana otunu, öküz olana otunu veririm. Sıkıntı yok. Bu ne? İşe yarıyor mu? Denilen tipler vardır. Yüzüne tükürürsün ya Rabbi şükür yağmur yağıyor der. Kendisini amaçsız hisseden birilerine bakın ben de varım dedirtmek için debelenen ve ayak altında toz toprakla baş başa kalan zurnanın zırt yani son deliği daha olamayanlar. Kuru fasulye gibi kendini nimetten sayılması uğruna zaman tüketenler her devirde vardı. Bu devirde de sayılar hayli arttı da. Sanki anlamaya başlıyor muyuz? Devam edelim. Onlara gala alan yok. Gala alan yok. Gala alan yok. Gala alan yok. Onlara söylenecek çok bazı sözler aktarayım. Körden değil, nankörden, yüzsüzden değil, ikiyüzlüden, tipi bozuktan değil, sütü bozuktan korkacaksın. Öyle ya, dürüstlük pahalı bir mülktür, ucuz insanlarda bulunmaz. Keşke insanlarda araba gibi olsaydı. Tanımadan önce usta bir bak hele şunun arası var mı deseydi. Ağacın çürüğü özünden, insanın çürüğü sözünden belli olur. Ha bir de kahpeliğin okulu yok ama mezunu çok. Ben onlara fasa fiso triviri diyorum. Çukur çeker, çukurdan çeker, üste alırsın.
Yani sanki bir gömdü, şimdi kurtarmaya mı çalışıyor? Yani tam anlamadık ama yine de iki sefer okudum. Devam edelim. Yani yazının devamı var. Yine alçağa gider öyle ya, o alışmıştır alçak olmaya. Alçak, ucuz insanlar çok, şeref şahtır, şöhret piyon. Durun orada. Dur bir çay içeyim. Burayı tekrarlayayım. Yine alçağa gider öyle ya, o almıştır alçak olmaya. Alçak, ucuz insanlara çok, şeref şahtır, şöhret piyon. Ucuz insanlar çok. Çok. Ali abi kime diyor? Şeref şahtır, şöhret piyon. Şöhretini kaybedersen iki puan gider. Şerefini kaybedersen oyun biter. Game over. Gelinen güne bakar mısın? <coughs> Ya böyle yüksek sesle okuyunca, ben bu yazıyı okumuştum. Yüksek sesle okuyunca daha komik geldi bana. Ucuz insanlar çok dedik. Şeref şahtır, şöhret piyon. Şöhretini kaybedersen iki puan gider. Şerefini kaybedersen oyun biter. Gelinen güne bakar mısınız? Şerefli şerefsizler. <laughs> Şerefliyi şerefsizler. Yürekli yüreksizler. Eleştirir. Gerektiği zaman hadise haddini bildirmek, kırk yetime kaftan giydirmekten üstündür. Ayak altında dolaşan fino, çok da aldıran kim? Takan kim? Evet, sanki kime yazdığını mı? Ayak altında dolaşan fino. Ayak altında dolaşan fino, çok da aldıran kim? Takan kim? Sözün şahı, sözlerin padişahı. Ne diyor Mevlana? Suskunluğum asaletindendir. Her lafa verecek cevabım vardır ama bir lafa bakarım. Laf mı diye. Oradaki mi takısı ayrı yazılacak Ali abi. Gerçi ona gelene kadar. Her lafa verecek cevabım vardır ama bir lafa bakarım. Laf mı diye. Bir de söyleyene bakarım. Adam mı diye.
Başta okuyalım. Videomuzu bitirelim. Adam olana notunu, öküz olana otunu veririm. Sıkıntı yok. Tırvırı, fassa fisso, harra hurro, vırro bırro. Bitti. Ali abiye bu yazından dolayı en azından yeni öğrencilerimize, gazeteciliğe yeni adım atacak arkadaşlarımıza kötü örneği kendisine iyi örnek olarak kabul edecekleri için Ali abiye çok teşekkür ediyoruz. Ve Ali abiye hayatta başarılar diliyoruz. Böyle kamyon arkası e, sözlerle dolu yazılarına devam etmesini diliyoruz. Bizim için de eğlence kaynağı açıkçası. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.